Sevgili seyirciler, KARSSPOR bir dönemde ikinci ligden üçüncü lige çıkması için yoğun bir tempoda çalıştı ve son dönemlerde Kars hemşehrilerimizin az destek sunmasından dolayı KARSSPOR istenilen bir noktada değil. Bugün uzun yıllardır, 3 yıla yakındır KARSSPOR'un bütün maddi manevi her türlü ihtiyacını karşılayan KARSSPOR Kulüp Başkanı Muharrem Yıldız'la birlikteyiz. Bugün KARSSPOR'u konuşacağız. Önümüzdeki sezonda KARSSPOR ne olacak? Bir duyumlar aldık. Muharrem Yıldız, ben KARSSPOR'u artık çoğu kesimlerden destek alamıyorum. Bu böyle giderse KARSSPOR'un kulüp başkanlığını bırakacağım diye bir şeyler duyduk. Dolayısıyla bu duyumlarımızdan sonra KARSSPOR Kulüp Başkanı Sayın Muharrem Yıldız'ın makamına geldik, soracağız. Böyle bir gerçek var mıdır? KARSSPOR Başkanlığı niye yoruldun mu? Niye bıraktın? Niye geldi? Efendim merhaba. Öncelikle bizimle bugün randevu verdiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Bir duyum aldık KARSSPOR Kulüp Başkanlığı'nda. Bazen insanlar sinirlenir ya, bırakacağım falan diyor.
Evet.
Sinirli anınıza mı geldi? Yoksa gerçek bir payı var mıdır? Buyurun.
Ya şöyle, öncelikle tabii ki bu söyleşimizle birlikte bütün Karslılara, bütün hemşerilerimize, sizin aracılığıyla işte bizi izleyenlere buradan selam ve saygılarımı gönderiyorum. Tabii ki ilk başta söylediniz, KARSSPOR ikinci ligi görmüş, üçüncü ligi görmüş, profesyonel çok ciddi yılları geçmiş ve Kars'ta da tesisiyle birlikte hakikaten KARSSPOR profesyonel bir takım.
Evet.
Ne kadara biz şu anda amatörde de olsak her şeyimizle, bugünkü futbolcumuzla, hocasıyla, ondan sonra masörüyle, çalışan personeliyle, yani kadromuzun hemen hemen hepsi gene tesisle birlikte profesyonel. Ama düştüğümüz neresi? Amatör. Bundan dolayı tabii ki üzücü bir durum. Şimdi biz KARSSPOR'u devraldığımızda niyetimiz bizim KARSSPOR'u bir yere taşımaktı. Daha üstlere taşımaktı. Ha biz üzerimize düşeni yaptık. Nasıl yaptık? Ekonomi olarak yaptık. Fakat şanssızlık yaşadık biz. Biraz da ileri götüreceğimiz yere bir basamak daha aşağı düşürdük biz.
Neden yani?
Nedeni şu, ya siz eğer ki ne kadara iyi futbolcular da alsanız bir maç oynatıyorlar. Yani bizim Kars'ın da böyle bir şanssızlığı var. Diğer illerde Bal Ligi'nde 4 takımı, 3 takım olurken Kars'ın bir takımı var. Bunu oluşturamamışız. Eğer Bal'daki bir takımınız birinci olup 3. lige gidemiyorsa, ikinci de olsa dönüp Kars'taki süper amatörün birincisiyle maç yapmak zorunda. Kim kimi bir 90 dakikalık maçta yenerse bir üst lige devam etmek zorunda.
Ama benim hedefim de dönüp Sarıkamış'ta maç oynamak ve işte diğer takımlarla rakip olmak falan derdi değildi benimki. Biz daha üstte nasıl taşırız derdindeydik. Ama bu neyin şanssızlığı? O günkü maçtaki bizim şanssızlığımız. Bizim futbolcu kalitemiz, işte profesyonel olarak baktığımız zaman ekonomi olarak bütçesi falan Sarıkamış'ın çok üstünde bir takımdı ama o günkü maçta baktığınız zaman oynayamadık. Şanssız bir gol yedik ve devamını getiremedik. 90 dakika bitmiş oldu. Bu kadar kısa bir zaman. Yani bir yıllık ömrünüz, bir yıllık çabanız, gayretiniz 90 dakikaya sıkıştırılmış. 90 dakikada o gün sizin şans sizden yanaysa, futbolcularınız o gün o maça hazırsa, daha istekliyse, daha arzuluysa o kazanıyor. Yani devam olmayan bir maç. Böyle bir şanssızlık yaşıyor şu anda Kars.
Ne kadar kötü ya.
Kötü tabii ki yani. Diyorum ya, bir yıllık emeğiniz, milyon dolar para harcamanız 90 dakikaya sıkışıyor. Tekrar olmayan bir maç. Bundan dolayı tabii ki bir şanssızlık yaşadık. Fakat biz Bal Ligi'nden düştüğümüzde herkes dedi ki Muharrem Yıldız işte ilk başta gittiğimizde de ya bu kadar masrafı niye ödüyor bu, işte siyaset yapacak. Aday olacak falan bir sürü şey söylediler. Düştüğümüzde de dediler ki bırak gider artık. Bırakmadık. Bir daha sahip çıktık. Hayır. Bizim derdimiz şuydu. Biz Karsspor'u geçmiş dönemde işte belediye başkanı Naif Alibeyoğlu iken onun grubu ve onun desteklediği ve onun takımıymış gibi algılandı. Daha sonrasında işte Nevzat Bey döneminde Nevzat Bey'in takımı ve işte onların grubu diye algılandı. Ama benim öyle bir derdim yoktu. Ben bunu KARSSPOR'u şehrin takımı nasıl yapabiliriz derdimiz vardı. Gittiğimizde de biz oturduk. Eski başkanların hepsini çağırdık. Eski yöneticilerin hepsini çağırdık. Vali Bey vardı, belediye başkanı vardı. Bir sürü insan vardı. Açılışını yaptığımızda o tesisin, hurdaya dönen tesisi onarıp 5 yıldızlı otel haline getirdiğimizde, açılışını yaptığımızda biz bunları konuştuk. Herkes sahip çıkacağını söyledi. Ama ikinci ayında yavaş yavaş herkes alandan kaçmaya başladı. Sorumluluk almamaya başladı. Ekonomik olay ortaya çıkınca kimse para vermemek için orayı burayı dönmeye başladılar. Yalnız kaldık biz. Yalnız kalmamıza rağmen mücadelemizden vazgeçmedik. Bir yıl daha devam edelim dedik, ettik. Hatta ben geçen yıl bir hata yaptık biz. Yani Kars'a dönüp her zaman şunu söylerdi Karslılar. Kars'taki futbolcular yetişmiyor, çocuklar yetiştirilmiyor. Gidiyorlar, milyon milyon paralar veriyorlar, buraya futbolcuları getiriyorlar. Onlar da çıkıp işte yüreğini ortaya koymadan oynayamıyorlar diye bir bahaneleri vardı. Döndüm ben Kars'a. Geçen yıl 13 tane Kars'ta futbolcuyla devam ettik biz. 13'ünü yetiştirelim diye. Ama onun da doğru olmadığını gördük. Çünkü sizin önünüzde bir sene var, bir yarışınız var ve bir maçınız var. Eğer ki siz o maça hazırlanamazsanız altyapıyı bir yılda yetiştirme şansınız yok.
Yani sizin şanssızlığınız altyapı değil mi?
Altyapı yok zaten. Kars'ta hiç yok.
Karslardan oluşturduğunuz için değil mi?
O maçtaki şanssızlığımız geçen yıl oydu. Çünkü Karslılara döndük biz. Karslıları da bir yılda geçiştiririz diye düşündük ama olmadı. Ama ona rağmen biz bahsettiğimiz işte bizim futbolcularımızın kalitesinin çok çok üstünde profesyonel top oynamış Sarıkamış'ta 90 dakikayı bir yarım saat daha uzatmaya gidildi. Uzatmanın haricinde penaltılara gidildi. O kadar başa baş mücadele ettik. Hatta bir tane oyuncumuz agresifleşerek kırmızı kart gördü. Çünkü penaltısı vardı. Penaltısını hakem bir verdi. Daha sonra döndü vazgeçti falan. O çocuk da agresifleşince kırmızı kart gördü. Bizi yalnız bıraktı. 10 kişiyle. Ona rağmen çok ciddi başarılar yani mücadele etti bizim Kars çocuklar. Ama ister istemez o maçın bir ağırlığı var. Yani düşünün ki tribünler ağzına kadar dolu. Sizin atacağınız bir golle şehrin kaderi değişiyor. Bu psikoloji olarak baktığınız zaman da profesyonel olmak lazım ki o işi kaldırsınlar. Geçen seneki şanssızlığımız da buydu. Ama geçen seneki şanssızlığımıza rağmen biz bu yıl dedik ki bu iş öyle olmaması lazım. O zaman iki şey yapmamız gerekiyor. Ya biz bu işi bırakacağız ya da altyapıyla birlikte A takımı dediğimiz takımı yürütmemiz lazım. Nasıl yapmamız gerekiyor dedik. O zaman bir kulüp daha kuralım dedik. Kars 36 Spor'u kurduk biz. Kars 36 Spor'u kurmamızdaki iki ana tema vardı. Birincisi bir altyapıyı yetiştirmek için Kars Spor orada devam etsin. Karslı çocuklarımızın hepsi hocasıyla birlikte hem maça çıksınlar hem eğitimlerini alsınlar. 36'da bir üstteki çıkacak maça hazırlansınlar. Bir o, bir de çıktığınız zaman Kars Spor'la birlikte siz bala giderken üzerinizdeki bu geçmişten kalan borçlarla birlikte gidiyorsunuz. Federasyonla karşı karşıyasınız. Sizin yarın Bal Ligi'ne çıktığınızda federasyonla birlikte transferlerinizin hepsinin federasyona geçmesi gerekiyor. Paralarınız oradan gelmesi gerekiyor. Ama sizin borcunuz olduğundan dolayı federasyon size bir kuruş para ödemiyor. Bütün paralarınız şeyde takılıyor. Veya işte diyeceğiz ki biz Mustafa Küpeli'ye, ya Mustafa Küpeli bizim Kars 36'ya veya Kars Spor'a 1 lira bağış eder misiniz? Hesap numarasını ver deyince veremiyoruz. Çünkü blokali, üzerinde hacizler var. Bundan dolayı da sıkıntı yaşıyoruz. Dedi ki hem o yönünü rahatlatır Kars 36 bu diğer borçları bitirinceye kadar, hem de bizim Kars Spor'u alt dediğimiz gençlerden altyapıdan oluştururuz.
Altyapı.
Ondan da ben ilk Kars 36 ile Kars Spor'un maçına gittiğimde ya şaşırdım kaldım. Bir tarafta daha yeni antrenman görmemiş, işte haftada 2 gün antrenman alan tıfıl gençlerimiz var. Diğer tarafta da işte profesyonel liglerde maç oynamış bizim A takımımız var. İnan Allah'a başa baş maç ettiler. Ya bu çocuklara sahip çıkmak lazımmış. Doğru yapmışız. Ama seneye ve ondan sonraki senelerde Kars'ın artık dışarıdan futbolcu almaya ihtiyacı olmayacak. Sadece Kars Spor değil. Kim isterse Kars'la alakalı Kars'tan yetişen en az 10-15 tane gencimiz olacak.
Fakat bunları yaparken ya dönüp bir şeye bakıyoruz Mustafa Bey. Ya Muharrem Yıldız bu Kars'ın iş adamı, yani Kars'ta iş yapan bir adam değil. Doğru mu?
Kars'tan gelir de.
Yani Kars'ta iş yapıp bir kuruş kazanan bir adam değil. Kars'ta siyaset yapmış, seçilmiş veya aday olmuş. Aday bile olmuş bir insan değil yani. İnsanların kapısına gidip bana oy verin bile dememiş bir insan değil. Fakat ya el insaf ya. Şimdi şehirde iki tane çok önemli bir şey var, makam var. Birisi valilik, birisi belediye başkanı. Doğru mu? Şimdi belediye başkanı, valilik sorumluları arasında özellikle Anadolu'da bizim gibi işte PKK tehlikesi olan, terör tehlikesi olan, gençlerimizin işte işsizlik veya teröre veya kötü alışkanlıklara buluşmasıyla alakalı ciddi yani endişeleri olan bir şehir kucaklaşması, bir araya gelmesi, gençleri işte kötü alışkanlıktan kurtarabilmesinin ve gençleri ve insanları spora yönlendirmesi gereken çok önemli bir şehir. Başka bir şeysi yok çünkü insanların. Ona rağmen Sayın Vali ve Belediye Başkanı Kars'ta sporla alakalı hiçbir gayretleri yok. Şimdi böyle olunca da diyoruz ki peki Kars'ta iki tane de siyasi parti var. İktidar olan birisi yani yerel iktidar, birisi de baktığın zaman mevcut iktidar. AK Parti ve MHP. AK Parti'nin iktidar olarak baktığınız zaman ya biz 3 yıl önce Kars'a gittiğimizde şu ana kadar bir servet harcamışız. 4 milyonun üzerinde bir para harcamış Kars Spor'a. Ben 4 yıl önce gittiğimde Kars AK Partilileri üzerinden gideceğim. Daha sonra MHP'ye geçeceğim. AK Partililer 4 yılda servetine servet katmışlar. AK Parti'nin işte iktidarlarının sonuna kadar bütün nimetlerinden faydalanmışlar. Ama Kars Spor'a bir torba kömür bile alıp getirip koyamamışlar. El insaf diyoruz ya. Benim ne mecburiyetim? İktidarın nimetlerine sen yararlanıyorsun. AK Parti'deki mahalle teşkilatına kadar. Milletvekiline kadar. Şimdi bir de bakanımız var. Dönüp o zaman baksanız da sizin sorununuz ya bizim değil ki bu. Yani bu Kars Spor Muharrem Yıldız'ın tapulu malı da değil. Bir sorumluluk aldık diye, ya bu sorumlulukta bizi üstlendik diye bizi yalnız bırakmanız doğru değil ki. Etik de değil, ahlakı da değil, vicdanı da değil ya. El insaf diyoruz, yeter ya. Dönün şimdi Milliyetçi Hareket Partililere. Yerel iktidar, belediyenin bütün nimetlerinden faydalanıyorlar. Aynı şeyi onlar için de söylüyorum. Bu son 3 yılda herkes makam sahibi oldu, mevki sahibi oldu, para kazandılar. O belediyenin nimetlerinin sonuna kadar faydalandılar. Ama dönüp kendi sorumlulukları içerisinde olması gereken spor ve Kars Spor'a sahip çıkmıyorlar. Diyoruz peki bizim ne mecburiyetimiz var ya?
Ne mecburiyetimiz var? Yani biz bu kadara sorumluluk aldık, 3 yıl getirdik. Şimdi biz yaparken diyorsunuz ki nasıl orada bir tane enayi var. Muharrem Yıldız. Doğru doğru, hakikaten böyle düşünüyor çünkü. Muharrem Yıldız o işleri çözer. Parasal sıkıntı var, çözer. Komanyası, kömürü, eti, burguru falan filan. Ya inan ki Mustafa Bey öyle zoruma gidiyor ki Kars'tan arıyorlar bana, diyorlar ki 3 kilo et lazım. El insaf ya. 2 torba kömür lazım. Ya bu şehir, ben parasını ödediğime şey yapmıyorum, zoruma gitmiyor. Ya bir torba kömürü, 2 tane bilmem işte komanya bulgurunu, pirincini falan da karşılamıyorlarsa bu şehirdeki insanlar ayıp ya.
Evet, çok.
Hakikaten ayıp ya.
Çok gerçek.
Bu kadara vurdum duymaz olmaz. Bu kadara umursamazlık olmaz ya. Bana necilik. Ama sizin sorumluluğunuzun içerisinde bahsettiğim gibi Sayın Valinin, belediye başkanının, AK Partililerin ve Milliyetçi Hareket Partililerin. Birisi yerelde iktidar, birisi de genelde iktidar.
Genel.
Birisi genel iktidarın bütün nimetlerini sonuna kadar faydalanıyor, birisi de yerel iktidarın. Ama dönüp şehirdeki spor ve sporcularla alakalı bir gayret etmiyorsunuz. Tek bir kulübünüz var, KARSSPOR. İsminizi duyuran, şehrinizi tanıtan ve şehri kucaklaştıran tek ya KARSSPOR. En son maçımız işte tribünler ağzına kadar dolmuş üniversite stadında. İnsanlar alamamışlar, geri dönüp gitmek zorunda kalmışlar. Bu Kars Spor sevgisi, sporun sevgisi. Başka türlü insanları bir araya getirme şansınız var mı? Yok. Ya ben her zaman söyledim bunu. Bunu tekrar söylüyorum. Belki de herkes diyor ki artık Muharrem bunu slogan haline getirdi. Ya hangi lider olursa olsun, siyasi lider o şehre geldiğinde sadece kendi taraftarlarını toplayabiliyor. Siyasi olarak AK Parti'ye bakın, MHP'ye bakın, kime bakarsanız bakın, HDP'ye, CHP'ye. Ama Kars'ta, Karsspor'un maçında HDP'lisi, CHP'lisi, MHP'lisi, AKP'lisi kim varsa hepsi bir arada. İdeolojik düşüncelerin hepsi bir arada. O bahsettiğimiz zümrelerin hepsi bir arada. Bir arada ya. Başka türlü getiremiyorsunuz. Sporla getiriyorsunuz. Bunun da kıymetini bilmek lazım. Düşünün ki şehirde bizim seçimler arasında baktığınız zaman Kars terör şehri diye anılmaya başlandı. Doğru mu?
Evet.
Biz onun ötesinde bir maç yaptık. Aynı dönemlerde maç yaptık. Ama bizim tribünlerimizin hepsi videolarda vardır. Arkadaşlar bulurlar. Resimlerde de vardır. Pankart açarak futbolcularımız sahaya çıkarken şehitler ölmez, vatan bölünmez ve aynı alanda da bütün Türk bayraklarıyla birlikte bağırarak şehitler ölmez, vatan bölünmez diyebilmişler. Ya biz dedik ki bu şehirde terör yok, terörist de yok. Sadece dışarıdan etrafımız o Kars'ın sınırlarında buralara birkaç eylem yaparak Kars'ı terör şehri, Kars'ın da terörle bir ilgisi olduğunu anlatmaya çalışan bir yapı var. Bu doğru değil dedik biz. İspat ettik biz bunu.
Sorumuza cevap verecek misin?
Vereceğim efendim.
Çok dertlisin. Bıraksam sabaha kadar konuşacak, akşama kadar konuşacak.
Yani Karsspor'dan yoruldum.
Var mı böyle istifa falan?
Hakikaten yoruldum. Neden yoruldum? Ekonomik olarak yorulabiliriz, doğru. Diyorum ki ben şu anda Karsspor'un bu dönem en son
Sizi o 3 kilo etle 3 kilo şey mi yoruyor yani?
ben şeyi istiyorum Mustafa Bey. Yok yok yok, şunu istiyorum. Yani ben diyorum ki Sayın Vali, bir kampanya başlatalım. Dışarıdan ne olur olmaz bilmem ama siz vali olarak bir aylık maaşınızı bağışlayın. Sayın Belediye Başkanı bir aylık maaşını bağışlasın. İşte Sayın Milletvekili, Bakan bir aylık maaşını bağışlasın. AK Partili il başkanı ve yönetimi herkes kendinin bütçesinden bir şey bağışlasın. Milliyetçi Hareket Partisi'nde belediye başkanı, meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları, MHP il başkanı ve ekibi bir kampanya yapalım. Ve ondan sonra da halka diyelim ki ya bu Karsspor sizin bizim değil. Bir kilo bulgur al gel ya. Köyünde tandırında pişen bir ekmeği al getir oraya. Bundan bir şey olmaz demeyin. Sadece dersin ki ben kendi takımına sahip çıktım. Oradaki o takımdaki futbolcular da der ki bize halk sahip çıkıyor. Kimisi bir kilo yumurta, bir kilo pirinç getirmiş. Kimisi işte köydeki yumurtasını getirmiş. Tandırda pişirdiği ekmeğini getirmiş. Bu paylaşmak ve sahip olmaktır, sahiplenmektir. Ya bu olmayınca da diyoruz ki ya nasılsa Muharrem Yıldız var ya, yokum o zaman, hadi buyurun. Ya birlikte yapacağız bu işi ya da yokuz. Buna bir karar vermek zorundalar.
İstifa var mı yoksa yani sinirlendi mi konuştu?
Bunu söylüyorum. Eğer ki bunlar böyle yapmazlarsa bırakacağız. Çünkü Muharrem devam ettiği sürece Muharrem yapar. Ya boş ver işte Muharrem halleder falan, buramıza geldi ya. El insaf ya. Bu şehrin en büyük sivil toplum örgütü temsilcisi bizleriz. Baktığımız zaman karşılığımız ne?
Evet.
Yani bu zamana kadar 3 yıl içerisinde biz bu şehirdeki bahsettiğimiz kurumlardan İktidar Partisi, Kars'taki yerel iktidar, Vali Bey ve belediye başkanına teşekkür mü almışız? Onların yapması gerekenleri yapmışız. İtibar mı görmüşüz bunların nezdinde? İtibarına ihtiyacımız yok ama böyle bir şey de yok. Ya el insaf yani ya. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını İstanbul'dan oraya götürüyoruz. Zamanımızı oraya harcıyoruz. Ama baktığınız zaman sizin yapmanız gerekenleri biz yapıyoruz. Buyurun paylaşalım o zaman. Kimse paylaşmakta yok.
Ne diyorsun Karslara artık?
Ya buradan diyoruz ki
Valilere, belediye başkanları dedim. Bir de Karslara ne diyorsun?
bütün Karslı hemşerilerime diyorum ki bu takım sizin takımınız. Yarın bizler gideceğiz ama siz sahip çıkmazsanız başkalarının takımı olur. Ama siz sahip çıkarsanız sizin takımınız olur. Onun için herkes dediğim gibi yani köydeki vatandaşımız tandırda pişirdiği ekmeğini getirsin. Şehirdeki esnafımız o cadde cadde kampanya yapsınlar. Bugün Kars'a biz Karsspor'a ziyarete gideceğiz. Giderken de hepimizin elinde poşetler var.
Ya bu Karsspor'a bir şey büyütmez ama sahip çıkıldığını anlar.
Manevi destek.
Manevi destek ve siz de bizim Karsspor'a desteğimiz var. Ne götürdüm? Bir kilo pirinç götürdüm. Onunla bir de sahiplenmiş olursunuz. Sizin takımınız olsun istiyoruz. Onun bunu takım olsun istemiyoruz. Onun için Karsspor'a ya sahip çıkacaklar ya da sahip çıkmazlarsa artık tek başıma götürmekten yoruldum. Bırakacağız.
Evet. Sevgili seyirciler, gördüğünüz Muharrem Yıldız gerçekten iş adamımız, çok dertli ve haklı. Ben de Karsspor'un İstanbul Taraftarları Onursal Başkanı olarak gerçekten çok büyük destekler aldık. Karslardan aldık, valilerden, belediye başkanlarından, hepsinden destek aldık. Bir dönem Karsspor'u belediye başkanları götürüyordu. Ama bugün tek sırtında kaldığı için gerçekten ben de sizin bir hemşeriniz olarak üzüldüm. Ama bundan sonra ben de bir çağrıda bulunuyorum. Artık Kars Kafkasların başkentidir. Yani uygarlık kentidir, çağdaş kentidir. Şu anda demiryolları koridoru oluşuyor Kars'ta. Kars bir yere gelecek ama eğer sporu yoksa olmaz. Dolayısıyla Sayın Bakanımızla, milletvekillerimizle, valilerimizle, belediye başkanlarımız hepsini göreve davet ediyorum. Özellikle herkes bir kilo pirinçle, bir kilo bulgurla lütfen KARSSPOR'un tesislerini ziyaret edip manevi destek sunarsalar oradaki bizim sporcularımız daha moralli maça gider ve kazanır. O yüzden altyapıda oluşmuş kendisi anlattığı gibi artık bundan sonra da KARSSPOR'un 10-15 tane sporcusu var ama destek olmayınca böyle bir sürü insanlar yorulmuştur. Kars Vakfımız da yorulmuştur. Artık bütün zengin arkadaşlarımızı da Kars Vakfı'na davet ediyoruz. Kars Spor'a destek sunmaya davet ediyoruz. Şehrimizin bütün değerlerine sahip çıkmasak olmaz. O yüzden hep bir araya geleceğiz. Tek yürek olacağız. Şehrimizin, kentimizin kalkınmasına ve tanıtılmasına destek sunacağız. Sayın Muharrem Yıldız, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok dertliydiniz.
Ya dert çok aslında. Yani Mustafa Bey bakın çok önemli bir şeyi atladım ama şehrim olarak bunu söylemekten de bazen diyorum ki söylesem mi söylemesem mi? Ya düşünün ki biz Kars'ta diyorum ya bakanımız var. Kars'ın cazibe merkezi olma iddiası var. Ya düşün biz spor olarak Kars spor açısından, tesis açısından en fukara şehir. Düşünün ki şimdi biz Kars İstanbul'dan veya diğer illerden futbolcu almışız. Antrenman yaptığımız tek bir saha. Antrenman yaptıktan sonra çocuklarımızın tuvalet ihtiyacını giderecek bir soyunma odası ve tuvaletleri yok. Bu kadar komedi bir durum var mıdır? Hakikaten biz o mahallelerden şikayet şey alıyoruz. Telefonla bize sistem ediyorlar ya. Çocuklar ihtiyaçlarını görmek için oralara buralara gidiyorlar ya. Ne kadar ayıp bir şey ya. Oraya bir tane tesis yapmış, şey yapmışlar. Önce betonu attıramadılar. Şimdi betonu atmışlar, içini yapacak kimseyi bulamıyorlar. Ya onun maliyeti 30 lira 40 lira. Hangi bütçeden karşılarsanız onu birileri karşılar ya. Ayıp değil mi ya? 9 tane takım orada
Nerede bu yer?
Kars'ta tek bir yerimiz var zaten.
O test
Antrenman yaptığımız tesis bir tane.
bir tane.
Bir tane tesis.
Tuvaletleri yok, suyu yok.
Soyunma odaları yok, tuvaleti yok.
Yani çocuklar affedersin duvar diplerinde.
Ya öyle bir durumda bir de mahalleli var. Yani sağında solunda mahalleli var. Mahallelerinde de arayıp diyorlar ki sistem ediyorlar.
Evet arkadaşlar.
Ama çocuklar da ihtiyacını nasıl gidersinler?
Ter çok. Ter çok.
Dert çok ama böyle de komedi bir durum var ya. El insaf diyoruz ya. Ya o şehirde bunu takip etmesi gereken Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü. Bakanı geçtik ya, milletvekili, iktidar partisi, muhalefet partisi, belediye başkanı. Ya burada 9 tane takım her gün antrenman yapıyor. Her hafta da maç yapıyorlar sırayla bunlar. Ya bu insanlar nereye gitsinler ya?
Evet.
Ayıp değil mi ya?
Evet. Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel bir sohbet oldu.
Herkesi göreve davet ediyoruz ya.
Evet ettik. Yani burada gerçekten biz bunu televizyon yayından sonra da internete atacağım. Bizim Birikim internet televizyonumuz var. Oraya atacağım. 3 günde bir paylaşacağım. Yani bir ayda ulaşmayan bir Kars kalmayacak. Bunun sözünü veriyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasınız.